Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine bir açılımla sizlerle beraberim. Kanalımıza yeni abonelerimiz gelmiş. Hoş geldiler, şerefler verdiler kanalımıza. Evet canlarım, bildiğiniz üzere 5000 abone sayısına ulaştığımız zaman 4 saatlik bir canlı yayın yapacağım ve bu canlı yayında kişilere özel açılımlar yapacağım. Lütfen takipte kalın. Bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen kanalıma abone olup beğeni yapıp ufak bir yorumla alma verme dengesini koruyan sevgili canlarımız için geçerlidir. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana lütfen. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah. Güzel mesajlar alırız. Zamansız bir zamana niyetlidir. Bu videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlar. <clears throat> Unutmayın, kolektif bir açılımdır. Birebir uyumlanmak zorunda, kendinizi lütfen hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin gitsin. Evet, aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilerin dahil olduğu durumlara bakacağımız açılımımızı başlıyorum canlar. Evet. Bakalım neler oldu, neler oluyor, neler olabilirlere ve tabii önce anlık enerjileriyle başlayalım. Size dair ve üçüncü kişiye dair enerjileri ne durumda? Şu anda, tam da şu anda neler düşünüyor, neler yapmak istiyor, bilinçaltında neler var, bunlara bakacağız canlarım. Evet, hadi bakalım, hayırlısı olsun inşallah diyerek başlıyorum. Beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi. Hayırdır sen? <laughs> Sen hayırdır? Hangi enerjilerdesin? Neler düşünüyorsun? Aklından, fikrinden neler geçiyor? Anlat bakalım bize. Üçüncü kişiye dair. Hop, ikisi birden geldi. Gelin bakalım. Hangi enerjilerdesin? Evet. Deste enerjisinde uzlaşmak var sevgili canlar. Burası bize henüz yansımayan taraf ama bilmediğimiz, bilinmeyen taraf. Demek ki bu süreçte bir uzlaşma yaşanabilir diyor bize. Bakalım, buradan devam edelim. Kart dönmüş mü? Bana mı öyle geldi? Yok. Allah Allah. Evet, dönmüş.
O güzel enerjileri gönderin şimdi bana canlar. Hadi bakalım, enerjiniz enerjim olsun. Bir tuhafım yani, çok enteresan. <clears throat> Kolektifte yoğunluk mu var? Ben mi yoğun hissediyorum bilmiyorum ama tuhaf bir enerji alıyorum. Adlandıramadığım bir enerji. Hayır olsun inşallah. Bakalım neler söyleyecek bize, hep beraber görelim canlar. Deste enerjisinde adalet var. Yani adli süreciniz varsa bu karmik bir süreci de söyler ki bize karmaların bedelleri ödeniyor, ödenecek olabilir sevgili canlar. Evet, sevgili Katina'mız size neler söyleyecek? Sizler dilerseniz buraları geçebilirsiniz. Benimle birlikte rezonede olmak isterseniz devam edin canlar. <coughs> Hadi bakalım. Neler oldu size dair? Şu anda neler oluyor? Düşüncesi, bilinçaltı, duygusu neler? Hadi bakalım. Üçüncü kişiye dair neler oldu? Şu anda neler oluyor? Düşüncesi, duygusu, bilinçaltında neler var? Olası yakın gelecekte neler olabilir? Eylem planları, neler yapmak istiyor bu aklınızdaki kişi? Deste enerjisinde <clears throat> elmasla geldi. Parasal mevzulardan bahsetti bize. Bu destemizden almak istemedim. Şunu kaldıralım buradan. Evet. Evet canlar, hemen başlıyorum. <clears throat> Önce bir anlık enerjisine bakacağım. Şu anda, tam da şu anda neler düşünüyor, hangi enerjilerde, buna bakacağım. Strateji ve pişmanlık. Evet. Strateji ve pişmanlık dedi. Size dair yapmış olduğu hatalardan hem pişmanlık duyup sizi kazanmak adına kendisine bir yol mu çizmeye çalışıyor? Bir plan projesi mi var? Devam edelim. Altın tutan erkek teslim olmakla geldi. Şimdi burada duygusal olarak çok fazla bir şey yok. Maddi olarak bir düşünce içerisinde olabilir. Teslim olmak, koşulsuz teslimiyet var burada. Denge meleği ve ilham perisi dedi. Bakın denge meleği ve ilham perisiyle geldi. Sizin ilahi bir dişil olduğunuzun onun hayatında demek ki buradan paradan değil de sizin varlığınızla hayatında bir şeyler daha olumlu, daha şanslı ilerlediğini düşünüyor olabilir. Peki olası bir yakın geçmişte neler oldu? Ebrahat geldi, hoş geldi, sefalar getirdi. Umriya geldi. Valide. <laughs> Ve tabii ki negatif enerjimiz validemiz de geldi. Baş köşeye oturdu. Ellerimin titremesinden anlamış olmam lazım. Yani zaten dedim ya başta da hani böyle tuhaf şeyler hissediyorum, hayır olsun dedim. Evet. Şimdi canlar burada destenin en pardon canlar, çok kısa videoyu durduracağım. Evet canlar, burada kalmıştık. Çok kısa videoyu durdurmak zorundaydım. Çünkü kapı çaldı. Kusura bakmayın lütfen. Evet. Burada Ebrahat'la geldi bize. Yani neydi Ebrahat? Evli bir erili temsil ettiği gibi aynı zamanda da çok zekidir. Çok kurnazdır, akıllıdır. Bir imparator enerjisi vardır onda çünkü. Sizi de bir Umriye olarak verdi. Yani ben onun kalbine girdim. Ben onun duygularını incittim. Ben onun kalbini de kırdım ama o dönüp de bana tek kelime söylemedi diyor. Evet, Umriya böyledir, konuşamamıştır. Kendini ifade edemediği için de bu güzeller güzeli masum Umriya demek ki hep içine attı. Nedeni? Burada bir negatif enerjimiz var canlar. Bu enerji geldiği zaman beni bilenler bilir, ben çok kötü olurum. Demek ki burada bu hem kötü şans kadını olduğu gibi araya giren üçüncü kişileri, negatif enerjileri, bütün her şey benim için burası negatif enerji. Yani sizin tarafa çalıştırılmış bir negatif enerji var. Umarım sizler bu tarz yollara başvurmamışsınızdır sevgili canlar. Peki şu anki durumda neler oluyor dediğimde derviş kartı geliyor.
Kalif geliyor. Samyeli geldi. Şimdi burada sevgili canlar, şu anki gündeminde aklınızdaki kişi de derviş iyiye elamettir. Gerçeklerin ortaya çıkacağı, sistemin devrede olduğu. Burada çalıştırılan bu negatif enerji sizin bütün dünyanızı alt üst etmiş olabilir. Şu anda sizinle gerçekten her şeyi açık ve net konuşmak istediğini söylüyor. Aynı zamanda da size doğru geldiğini. Yani şu anda Samyeli ile beraber sizi gerçekten özlemiş, belki gözlemliyor. Size doğru bir gelme enerjisi veriyor burada Samyeli ile şu anki durumunda. Peki olası yakın gelecekteki durumlara bakalım. Kale geldi. Dağ geldi ve Nil Nehri geldi. Evet sevgili canlar, aklınızdaki kişi burada bu ilişkiyi kurtarmak adına kale bize uzun süreli sadakatten, güçten bahseder. Ve artık barış zamanının yaklaştığını da söyler. Temellerinin sağlam atılacağından da bahseder aynı zamanda ki demek ki olası bir yakın gelecekte buradaki negatif enerjiden inşallah arınıp size doğru sizinle beraber yeniden bir şeyleri inşa etmeye çalışacak olan bir aklınızdaki kişi var. Çünkü dağ kartı geliyor güçlenerek, ruhsal açıdan da kendini iyileştirerek size doğru Nil Nehri ile beraber hem işinde hem sizinle alakalı çok emek verdiği bu durumların ödülünü almak adına size doğru bir yön tayin edebileceğini söylüyor kartlarımız. Peki üçüncü kişiyle alakalı nedir? Bereket simgesi dedi, yeni yön dedi. Şimdi burada kendi bu bereketten, bu bereketli dönemin oluşabilmesi için yönünün değişmesi gerektiğini söylüyor. Bir topluluk ve aldatma geldi. Bakın görüyor musunuz? Hem topluluk hem aldatma. Burası anladığım kadarıyla ihanet etti aklınızdaki kişiye. Peki. Eli kolu bağlı kabul edilmiş diyor. Evet, buradan gidemiyor. Demek ki buradaki parayla alakalı durumdan bir soyutlanırsa ne yapıyor? Bunu kabullenişe geçtim ama diyor buradan da gidemiyorum. Elim kolum bağlı. Kesinlikle burada parasal bazı durumlar yaşanıyor olabilir. Peki olası yakın geçmişte bakın abanoz geldi. Kitap geldi.
Ev geldi. Şimdi canlar burada abanoz çok aşırı derecede derin üzüntüler, kahırlar, endişeler, kavgalar, gürültüler. Burada ciddi anlamda aklınızdaki kişi çok ciddi sorunlar yaşamış. Bazı şeyler açığa çıkmış. Gizli saklı olan durumlar varsa bunların hepsi açığa çıkmış. Ev geliyor. Ev ailedir. Ev mutluluktur. Aile içerisinde saadettir. Acaba aklınızdaki kişi evli mi? Siz kendinize göre alın lütfen. Bu evin içerisinde demek ki bazı kaoslar yaşandı, bir şeyler açığa çıktı. Hadi ailesi içerisinde olabilir. Evli olmayanlar işte kendi aile içerisinde bu ilişki belki çok yasaklı bir ilişki idi ve burada tepkileri üzerine almış olabilir. Şu anki gündeminde evet hiç şaşırmadık. Tilkiyle geldi Ebrahat'ımız. Bulutlar ve Tagral dedi. Allah'ım, Allah'ım. Devam edelim. Olası yakın gelecekte çiçekler, zümrüt ve yakutla geldi. Şimdi canlar olayın rengi değişiyor. Bakın burada çalıştırılan bu negatif enerji buradaki yönü farklılaştırıyor. Şöyle ki şu anki gündeminde bir çakallık var. Aklında bir çakallık var. Oyunlar, böyle düzenbazlık vesaire gibi durumlar var. Çünkü ruh hali hiç iyi değil. Bulutlar kartındaki huzur temasının yanı sıra aynı zamanda da bize ruhsal çöküntülerden bahseder ki çünkü burada bir tagralımız var. Narsist bir kişilik, kendini beğenmiş, kendinden başka kimseyi düşünmeyen bu tagralımız evliliğe de çok sıcak bakan biri değildir aynı zamanda. Hani yalnızlığı çok sever. Ve olası yakın gelecekte neler olabilir dedim. Bakın çiçekler mutluluktur, umuttur, güzelliklerdir, iyimserliktir. Zümrüt kartı da olayların artık kendi lehine döneceğini vesaire söyler ve yakut gerçek aşktan bahseder sevgili canlar. Şimdi üçüncü kişinin buraya çalıştırdığı, size çalıştırdığı bir negatif enerji varsa aklınızdaki kişi her ne kadar burada sıkıntı yaşasa da, bir şeyler açığa çıksa da, kurnazlıkla bu işi götürmeye çalışsa da, burada evin içerisinde farklı durumlar söz konusu olsa da demek ki aklınızdaki kişi bu enerji döngü yapıp fikrini, yönünü değiştirebilir. Aman dikkat diyorum sevgili canlar. Evet, yani buradaki bu negatiflik şu an benim terimi görmeniz lazım. Hani anlatılmaz yaşanır.
Diyorum ya, burada ne vardı deste enerjisinde? Adalet vardı. Unutmayın canlar, her yapılan kötülük mutlaka dönüp dolaşıp yapan kişiyi bulacaktır. Bu enerji size çalıştırıldıysa, bu enerji sizin yönünüze çalıştırıldıysa unutmayın, buraya yansıyacak olan bu mutluluk teması da çok fazla uzun sürmeyecektir. Yapacağınız tek şey akışta kalmak. Sizler bu tarz yollara başvuru yaptıysanız aman diyorum, hemen kendinizi bundan arındırıp hemen Rabbinizle bağlantıya geçmenizi şiddetle tavsiye ediyorum sevgili canlar. Evet, bugünkü enerjiler de böyle geldi. Umarım biraz olsun ışık tutabilmişimdir. Lütfen kendinize uyan kısmını alın. Uymayanları evrene gönderin gitsin canlar. Ben hepinizi çok seviyorum ve en güzeline emanet olun. Hoşça kalın canlarım.